Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra, son ilmeği de yaptıktan sonra ilk başlangıç ilmeğine bir sık iğne yaparak bırakıyoruz. Şimdi tam şu orta nokta, şapkanın ön kısmı. Burası ön kısmını şu şekilde bakın belirliyorum. İkiye katlıyorum yani şapkanın şeyini şöyle göstereyim. Şöyle ikiye katladım. Şurası arkası, şurası da önü. Ön noktası yani, bakın şapkanın ön kısmı. Oraya birer tane işaret koyuyorum. Burası şapkanın önü. Tam ikiye katlayıp arkasını belirledim. Burası da tam arka kısmı. Şimdi bu yaptığımız işlem bizim birit yapacağımız noktalar. Şimdi bu iki işaretlediğim noktayı şöyle karşılıklı birbirine değdirerek diğer iki noktayı belirtiyorum. Bak, belirliyorum. Şöyle tam şöyle ikisini karşılıklı tutturdum ve şöyle ikiye katlayarak diğer iki noktayı belirliyorum. 4 tane nokta olması lazım elimizde. Üçüncü noktayı belirledim. Tekrar tam karşılıklı tutuyorum ve diğer noktayı belirliyorum. Dördüncüyü de belirledikten sonra şimdi başlangıç yerimize döndüm. Ne yaptım? 4 tane nokta belirledim. Gördüğünüz gibi 4 tane nokta işaretlemiş oldum. <clears throat> Şimdi örgüye devam ediyoruz. Öncelikle yapacağımız işlem ilk işaretime kadar sık iğne yaparak ilerlemek. Bakın, sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Battığım yerler arkası değil. Şu ön kısımda normal sık iğne yapar gibi sık iğne yaparak ilerliyorum.
Sık iğneleriniz çok sıkı olmasın. Şimdi ilk işaretlediğim noktaya gelince orada hem bir tane artırma yapacağım hem de oraya birit yapacağım. Şimdi ilk işaretlediğim noktaya geldim. Bakın. Henüz oraya örmeden ilk biritimi yapacağım. İki kez tığımın başına ilmek alıyorum. Şu şekilde. Ne yapıyorum? Tam şu işaretlediğim noktanın hizasına, iki altına, bakın şuraya değil, şuraya. Aynı şekilde şöyle ilmek alarak 3 defada topluyorum. Bakın şuraya şu şekilde birit oluşturdum. Şimdi ne yapıyorum? İşaretlediğim noktayı çıkardım. Oraya bir tane ilmek yapıyorum. Yani sık iğne yapıyorum. Bir tane artırmış oldum aslında. Yani şurada bir tane artırma var. Hemen ilmek atlamadan hemen önüne sık iğne yaptım. Devam ediyorum. İkinci noktaya kadar, şu işaretlediğim ikinci noktaya kadar yine aynı şekilde sık iğne ile devam ediyorum. Aynı işlemi orada da yapıyorum. Bakın şu bizim kemer geçireceğimiz yer. Bunun gibi şapkanın etrafında 4 tane olması lazım. Birincisini yaptık. Diğer işaretlediğim 3 noktaya da aynı şekilde birit yapacağız. Ve başlangıç noktasına geri döneceğiz. Şimdi aynı şekilde 3 tane daha birit yaparak 4 tane biritimi tamamladım. Gördüğünüz gibi şu sonuncu dördüncü birit ve başlangıç yerime geri döndüm. Şu ilk yaptığım birit, şu en öndeki şapkanın önündeki, şu yandaki ve tekrar şapkanın tam arka kısmı ve başlangıç yerine döndüm. Şimdi ne yapacağız? Biz şapkayı tereğini açabilmek için, tam açılabilmesi için 8 noktadan artırma yapmamız lazım. Yani artışımız 8 noktadan olması lazım. Şimdi bunu ayarlayacağız. Bunu ayarlarken şu iki birit arasına bir tane öncelikle bu iki birle iki biriti yan yana olan iki biriti karşılıklı şöyle getirin. Bakın şu iki biriti şöyle getirin, ikiye katlayın ve katladığınız noktaya bir tane ayraç koyun. Sonra sıradaki iki biriti şöyle yan yana karşılıklı koyun ve katladığınız noktaya bir tane ayraç koyun. Diğerlerini de aynı şekilde yapın. Şu şekilde. Bu işlemi yaparak ne yapıyoruz? Şapkanın çevresini 8 eşit parçaya bölmüş oluyoruz. Birer tane birit yaptığımız noktaları sayarsanız, işaretlediğimiz noktaları da sayarsak 8 eşit parçaya bölmüş olduk. Şimdi ne yapacağız? Bu noktalardan artış yapacağız. İlk sırada. Gördüğünüz gibi şu başlangıç noktam. İlk artışımı şurada yapacağım. Bu noktada. 2 tane sık iğne yapacağım buraya. Sonra Sıradaki biritin hemen üzerine çift batacağım. Sonra işaretlediğim noktaya, sonra birite, işaretlediğim noktaya diyerek 8 tane artırmış olacağım. Yani şu noktalardan birit, işaret, birit, işaret, birit, işaret ve birit. Buralardan ikişer tane sık iğne yaparak artış yapacağım. Daha sonra bu artış yaptığım iki noktanın arasını kullanarak artış yapacağım. Yani ne demek oluyor bu? Şimdi şuradan artış yaptım. İlk sırada. Şu biritin olduğu noktadan yaptım. Tepesinden yaptım artışı. İkinci sırayı giderken şu iki artış yaptığım noktanın tam ortasından şöyle katlayarak da göz kararıyla da şuradan, tam şuradan artış yapmam lazım. İkinci sırada bakın, ikinci sırada. İkinci sırada şu iki nokta arasına artış yapıyorum. Şu iki nokta arasına. Üçüncü sıraya geldiğimde yine başa dönüyorum. Bu sefer de ilk yaptığım artış noktalarından yapıyorum. Şuralardan yapıyorum. Dördüncü sırada tekrar ikinci sıradaki gibi ikinci sırada yaptığım noktalardan, yani onun hizasından yapıyorum. Mantık olarak şapkayı 16 eşit parçaya bölmüş oluyorum. Birinci sırada simetrik 8 tane noktaya artış yapıyorum. İkinci sırada onların arasındaki noktalardan artış yapıyorum. Sanırım anlaşıldı bu söylediğim. Anlaşılmayan bir şey olursa sorarsınız. Kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şu şekle kavuşturamadığı için sanırım moralleri bozuluyor. Ona o şekli vermek için biraz kendiniz yardımcı olabilirsiniz. Bakın şöyle düşünürseniz sizin elinizdekiyle çok bir farkı yok ama Sürekli şu şekilde tutun şapkanın ön kısmını, şu kat izini şöyle tutun ve elinizden bıraktığınızda şurayı bir şekilde sıkıştırın. Yani şöyle mesela koltuğun kenarına, koltuk minderinin altına sıkıştırabilirsiniz. Şöyle sıkıştırdığınızda o şekil alacaktır. Yani kullandığınız ipten de kaynaklanabilir kolay şekil almaması ama bu sonradan oluşan, yani herhangi bir dış etkiyle oluşan bir form değil. Kendiliğinden oluşuyor. Şurayı yaptıktan ve tereyi yaptıktan sonra daha rahat içe çökecektir orası. Ama öncesinde siz yardımcı olun onun o şekle kavuşması için. Şöyle tutun. Şöyle tutun. Bir gece şeyin altında bekletin mesela, koltuk minderinin altında şu köşesini sıkıştırarak, şu şekilde sıkıştırarak koltuk minderinin altında bekletin. Yani ona yardımcı olun.